Merhabalar arkadaşlar, Seher Arda YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı trend olan bir toka öreceğiz. Yeni yılda yaklaşıyorken kırmızı ve yeşil renklerini kullanacağım. İhtiyacımız olan ip, toka ve tığ. Hazırsanız o zaman başlıyoruz. İlk başta ipimi sabitleyebilmem için iki tane zincir çekiyorum. Ve tokama sabitliyorum şimdi ipimi. Gördüğünüz şekilde yapıyoruz. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. İp alıyorum, tekrar sık iğne yapıyorum. Başlangıç yerine gelene kadar sürekli bu şekilde yapacağız. İp alıyorum, sık iğne yapıyorum. İp alıyorum, sık iğne yapıyorum. İpimin başlangıç noktasına gelene kadar bu şekilde devam edelim. Ve başlangıç yerine geldim. En baştaki ilmeğimin başına ipimi sabitliyorum ve bu sıramı tamamlamış oluyorum. İkinci sıraya geçmek için iki tane zincir çekiyoruz. İlk boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. İlk boşluğa bir tane trabzan, ikinci boşluğa ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bir tane, iki tane, bir tane, iki tane olacak şekilde devam edeceğiz. Örüp gelelim.
Ve sıramı tamamladım. İlmeğimin başına sık iğne yapıyorum. Bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Bu şekilde gözüküyor. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Ve her boşluğa iki tane ikili trabzan yapacağız. Her boşluğa iki tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ve sıramın sonuna geldim. İpimi ilmeğimin başına sabitliyorum. Üçüncü sıram da bu şekilde bitmiş oluyor. Dördüncü sıraya geçeceğiz. Tekrardan iki tane zincir çekeceğiz ve bu şekilde gözüküyor tokam. İki tane zincirimi çektim. En baştaki boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum. Her boşluğa üç tane ikili trabzan yapacağız bu sırada. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Ve sıramın sonuna geldim. Şimdi yeşil ipimle sık iğne yapacağım başlarına. Dolgun gözüksün diye ip alarak yapıyorum sık iğnemi. Her boşluğa bir tane sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Ve tokamın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma hala abone değilsen kanalıma abone olmamı ve bu videomu beğendiysen beğeni butonuna basmayı unutma lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Daha birçok böyle örgü videosu kanalımda görebilirsin.